بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Sadakallahul azim. Biz sevdiklerimiz için evdeyiz. Siz de evde kalın Türkiye'm.
Değerli kardeşlerim, bu virüsün yayılmaması, bela ve musibetlerin bir an önce dağılması, huzurlu ve mutlu günlere çabucak ulaşılması için evinde kal Türkiye.
Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, ümmeti Muhammed'i ve insanlığı her türlü kötülüklerden, musibetlerden, belalardan, özellikle bu virüs belasından hifz-ı himaye eylesin. Duyarlı olalım, sabırlı olalım, evde kalalım Türkiye.
Rabbim bizleri bu musibetten muhafaza eylesin. Bizler de üzerimize düşeni yapalım, evimizde kalalım. Evinde kal Türkiye.
Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim, sevgili büyüklerim. Rabbim üzerimizdeki bu salgın hastalığı, bu virüsü Rafi ismiyle kaldırsın, def eylesin. Rahman ve Rahim olan isimleriyle bizlere acısın ve Hafiz ismiyle bizleri korusun. Amin. Evet, selamette kalmak için ve selamete çıkmak için evde kal Türkiye.
Çok kıymetli kardeşlerim, lütfen bu olayı küçümsemeyelim. Hem kendimiz hem de tüm sevdiklerimiz için evde kal Türkiye.
Değerli kardeşlerim, bütün dünya zor bir imtihandan geçiyor. Rabbim ümmeti Muhammed'e bu imtihanı kolayca atlatmayı, sağlık afiyetle Ramazan ayına ulaşmayı, bayrama erişmeyi nasip eylesin. Mutlu yarınlar için evinde kal Türkiye.
Değerli dostlar, korona salgınını lütfen ciddiye alalım. Devletimizin hepimiz için aldığı önlemlere uyalım. Sağlığımız için evde kalalım.
Evet güzel Türkiye'm. Bu günler elbette bitecektir. Huzurlu ve mutlu günlere hep beraber kavuşacağız. Bu yüzden tedbiri elden bırakmıyoruz. Kurallara uyuyoruz ve hep beraber diyoruz ki evinde kal Türkiye.
Rabbim inşallah en kısa zamanda ülkemizden bu musibeti kaldırır. Bunun için biraz dikkat ederek evimizde kalmalıyız Türkiye'm.
Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bir insanın ölümüne sebep olmak veya öldürmek bütün insanlığı öldürmekle eşdeğerdir. Bir insanın hayatta kalmasına vesile olmak, insanın canını korumak ise bütün insanlığın canını korumakla eşdeğerdir. Bunun için tedbirimizi alıyoruz, takdiri Allah'ımıza bırakıyoruz ve evde kalıyoruz. Evde kal Türkiye'm diyoruz. Esselamu Aleyküm.